Arkadaşlar, GameStar 01 kanalından herkese merhabalar. Bugün sizinle bisiklet süreceğiz. Tabii ki bisiklet sürmeden önce bakın bakalım abone olmuş musunuz bize arkadaşlar? Abone olmadıysanız hemen abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Bisiklet yarışına başlıyoruz. Sesime gelin arkadaşlar. Hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. Şimdi diğer oyuncuları ezeceğiz arkadaşlar. Arkasından vuracağız. Evet, böyle işte. Bakın. <laughs> İşte bu şekilde arkadaşlar. Oyunumuzu beğendiniz mi bakalım? Beğenecek misiniz? Göreceğiz. Bakın arkadaşlar. Arkasından vuracağım şimdi bak. <laughs> Allah, uçtuk. Uçtuk. Yolu bulabilecek miyiz? Evet, bulduk. Bakalım kaçıncı olacağız arkadaşlar. Evet. İşte 350 puan. 350 puana zıpladık. Diğer tura başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Baktınız mı arkadaşlar, abone olmuş musunuz bize? Evet. Ezerek geçiyoruz arkadaşlar. Ezerek geçiyoruz. Bakalım kaçıncı sıraya yerleşeceğiz. Bakalım, şunları arkadan vuralım hemen. Dur, şuna hemen vuralım. Al sana. Az daha biz çakılıyorduk. Ona vuracağız derken al. Şuna da bir tane vuralım. Evet, birinci mi olduk? Ayaklarımızı açtık. Evet. Şunların üstüne düşelim hemen. İşte bu be. <laughs> Evet arkadaşlar, son bir kişiye daha vuralım. Uçalım şimdi. Kaçıncı olacağız? Yine 350 puan. 250 mi yoksa? 250 puana düştük arkadaşlar. Oyunda oynayacağız arkadaşlar. Sonra bitireceğiz. Diğer videomuzda tekrar aynı oyunu oynayacağız arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri kesinlikle açın. Yoksa birlikte tekrar oyun oynayamayız arkadaşlar. Hızlanalım hemen arkadaşlar. Az daha ağaca çarpıyorduk. Nasıl çarpmadık ben de anlamadım. Evet. Evet, şunlara vuralım hemen. <laughs> Evet, şunlara vuralım. Üstüne düşemedik. Üstüne düşemedik. Hemen ayaklarımızı açalım. Oo. Aşağı iniyoruz tekrardan. Şuna vuralım, şuna vuralım. Hepsine vuruyoruz arkadaşlar. Daha çok adama vurduk bugün. Evet, uçuyoruz ve uçtuk. Uçtuk arkadaşlar. Bugünlük oyunumuz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoksa bir sonraki oyunda görüşemeyiz.